Şimdi size L-park ile alakalı farklı bir teknikten bahsedeceğim. Şu görmüş olduğunuz gri arabanın bu tarafına park edeceğiz. İki park çizgisini görüyorsunuz. Sağ aynamı iki park çizgisinden sonuncuya, yani arabaya yakın olanın üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ilerliyorum. Şimdi sağ aynama bakıyorum. Şu an benim açımla aynam park çizgisinin üzerinde. Tabii kamera açısında biraz geçmişiz gibi görünüyor. Şu mantıkla bakacak olursak park çizgisinin üzerinde. Burada artık direksiyonu sonuna kadar sola kırıyorum. Ve aynamdan bu park çizgisini, şu an görmüş olduğunuz park çizgisini görene kadar ilerliyorum. Evet, yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Siz de izleyin benimle birlikte. Bu gördüğümüz değil, bir sonraki çizgi. İlk gördüğümüz çizgi değil arkadaşlar. Evet, ikinci çizgi. Birazcık aynamı da o çizginin üzerine çıkarttım gördüğünüz gibi. Hatta benim tam aynamın köşesinde, sol alt köşesinde göründü. Burayı itibariyle direksiyonu sonuna kadar sağa kırıyoruz. Vitesimizi geriye alıyoruz. Ve sağ aynadan yandaki arabayı da kontrol ederek içeri doğru giriyoruz. Park çizgilerine de bakıyoruz. Bakın şu an tam park çizgisinin içindeyim. Gördüğünüz. Artık düz olduk. Tekrar bakıyorum, düz olduk. Park çizgisinin içinde paraleliz. Direksiyonumu 1,5 tur sola çevirip park alanına girişi yapıyorum. Yanımdaki araba ters durduğu için sağ aynamı onun arka kapı koluyla hizalayana kadar geliyorum. Hizaladım ve bu yeterince içeri girdiğimi gösteriyor. L-park bu kadar arkadaşlar. Faydalı bulduysanız kanalıma abone olarak desteğinizi arttırabilirsiniz. Çok teşekkür ederim.